Yaylı geliyor yaylı, bizi de alsa bari, bizi de alsa
Kız Sultan. Çekil şu kara oğlanın yanından bir kızım.
Ayşe
Bir rahat ver ya.
çıkmış, doğru söylese bari, doğru söylese bari. Haydi güzelim, şeker ezelim, bu sene de bekar gezelim, bu sene.
Kızım müşteriyi oynasanıza be.
Haydi
Kız müşterinin önüne oyna. Fatoş sen de.
bu sene
Abicim para yapıştırsanız anam. Her şeyi ben mi diyeceğim, usuldendir ha.
Yok yok.
Hadi abi yapıştır.
Yok.
Çekil kız. Ay. Kızım. Kimse para yapıştırmaz be, halimize bak.
Kızım bayılın müşterinin önüne doğru bayılın. Etem para yapıştırsana oturursun orada.
Ben para almamışım yanıma Pembe. Kredi kartı var, nasıl yapıştırayım? He?
Para yapıştırmamak için kredi kartı numarasına yatarsın öyle mi? Ay Allah'ın cimrisi, sen görürsün lan şimdi tut şunu.
Ver abla ver.
Etemim. Anam para yapıştır ver şunu. Ver ver.
Ne dersin sen Pembe?
He. Artıkın dansözlerimize kredi kartı geçiyor anam.
Ha?
Teknoloji yaşıyoruz ha.
Komisyon alır mısınız kredi kartından?
Yok anam, %0 çalışıyoruz. Şimdi sen bana de senin gönlünden ne kopuyor?
100 yeter.
Yeter mi be 100 YTL senin gibi adama artık arttır biraz.
1000 yeterli.
1000 YTL iyidir. Kaça böleyim anam?
Oh.
Dörde bir.
Dörde. Al sana dörde böldüm. Haydi. Haydi al anam, ömrün açık olsun. Ay abim canım abim bir bakayım kartını. Anam sen kaça bağlıyorsun işi?
50 olsun.
Aman 50 olur mu be? Kafayı yemiş ha, 50 kağıda eğlenilir mi?
Hadi 60 olsun. 60 olsun.
100.
E peki.
Kaça bölüyorum?
3'e böl.
Dur. Aha sana 3. Al canım benim. Haydi hoşça kal.
Sağ ol.
Ay abim gel bakayım anam sen. Anam iyi kartı varmış ha bu abinin. Ne kadar veriyorsun?
100, 100 olsun.
Olmaz.
150.
Çık.
200.
300'e bağladım.
Tamam.
Kaça böleyim?
2 taksit.
2 taksit anam. Al canım benim. Haydi daha yok mu anam?
Aa! Ne yapıyorsun Pembe abla ya? Ne oluyor? Bu slip makinesinin ne işi var burada? Ver şunu.
An urgan sötür bozuntusu be.
Ah!
Alatur artık kredi kartıyla çalışıyor oğlum. Çağa ayak uyduracağız. Oyna kız.
Aa!
Helal olsun ablama be. Ne yapıp edip alatura toplamanın yolunu buldu. <laughs>